Türkçe gittikçe bozuluyor. Mesela bundan yetmiş seksen sene önce Türkçe'de bir yenileşme yapılmaya çalışıldı. O zaman efendim işte geçmişte Arapça ve Farsça kelimeler Türkçe'ye çok girdi, dil bozuldu dendi. Ama şu andaki yaşadığımız süreçte de batıdan gelen kelimeler Türkçeleşmemiş, Türkçedeki dili zayıflatan kelimeler çoğunluk olarak kullanılıyor.
Evet.
Bu da bizim insanımızın kendine ait düşünceyi oluşturmasında sıkıntıya neden oluyor. Burada iki tane örnek vereyim, iki kelime.
Lütfen buyurun.
Birisi insanlarımızın bugünkü zamanda en çok kullandıkları şey stres kelimesi. Bakın stres kelimesi Fransızcadan ithal edilmiş ama Türkçe'de bizim derdimizi anlatmayan bir kelime.
Evet.
Çünkü burada bir stres kelimesiyle Türkçe'de dokuz tane ayrı kelimede ifade edilen manaları ifade etmeye çalışıyoruz. Bu da yetersiz kalıyor. Stresin aslında tam karşılığı kaygıdır. Kaygılanmak. Ama bugün üzüntü için de bunu kullanıyor insanlar. Sevinç için de bunu kullanıyor insanlar. Kaygılanmak için de bunu kullanıyor insanlar. Korku için de bunu kullanıyor insanlar. Yani korkuya düşüp korkunun getirdiği kaygı ayrıdır. Sevinçten dolayı kaygı ayrıdır. Efendim bir beklentiden dolayı kaygı ayrıdır. Yani bir annenin çocuğu okuldan gelmesi gereken saatte gelmediği zaman kaygılanmasıyla, yani bunu da stresle ifade hmm.
Kaygılanması farklı. Onu da stresle ifade ediyoruz, öyle mi?
ediyoruz. Yani o kaygı hiçbir şeye benzemez.
Yani şunu mu anlıyoruz Sayın Başkan?
Yani
Yani Türkçemiz zengin, o kelimeleri yerli yerinde kullanmayıp stres kelimesiyle ifade ediyor.
zengin. Evet.
Burada da anlam daralması ve evet, insanların düşünmesi de sıkıntılı oluyor diyorsunuz.
Anlam daralması var. Mesela küçülüyor. O da, o da daralıyor.
Evet.
Mesela bugün benim en muzdarip olduğum konulardan birisi şudur. Yani akademisyenlerimizden düşünce insanlarımıza kadar insanların birçoğu konuşurken e, örnek vermesi gerektiği zaman, bir meseleye bir misal vermesi gerektiği zaman mesela yerine, örneğin yerine, farz-ı muhal yerine atıyorum diyor.
Mesela yerine
Yani neyi atıyor yine, kime atıyor, <laughs> niye atıyor belli değil.
peki. Evet.
Burada şunu söyleyeyim, bakın ben televizyonda tartışma programlarını seyretmekten keyif alırım ama tartışma programında eğer bir konuşmacı karşısındakine örnek vereceği zaman ya da bir konuda bir şey anlatmak için atıyorum diyorsa ondan sonra ben kanalı değiştiriyorum. Niye? Çünkü ben kaleci değilim atılan her şeyi tutmak için. Yani bu manayı, onun için biz yabancı dil eğitim ile ilgili bir rapor hazırladık.
Pek güzel. Evet.
Birlikte Tefekkür diye bizim genel merkez olarak yaptığımız çalışmalardan beş altı tane çalışma yapmıştık.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de yabancı dille ilgili bir çalışmaydı ve o zaman bir hazırlık yaptık. Yaba-
Yabancı dile karşı mısınız Sayın Başkan?
yabancı dile karşı değiliz.
Nedir o raporun içeriği?
Bu raporun içeriği şu: Türkiye'deki yabancı dil öğretim metodu yanlış.
Hmm, evet.
Türkiye'de yabancı dilin kendi öz dilimizden daha önceye alınması yanlış. Türkiye'de yabancı dille eğitim yapılması yanlış.
Hmm, üç tane farklı boyutu var yani.
Evet.
Evet.
Yani yabancı dille eğitim yapmak bir milletin gençlerine yapılabilecek en büyük kötülüktür.
Hmm, yabancı dille, yabancı dil değil, yabancı dille eğitim.
Yabancı, yabancı eğitim.
Karşı olduğunuz nokta bu.
Evet, eğitim bizim karşı olduğumuz nokta budur.
Evet.
Yabancı dile karşı değiliz. Niçin yabancı dile karşı olalım? Yani biz bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünyada yüzlerce farklı dil kullanılıyor. Bu demektir ki yüzlerce ayrı kültür var, yüzlerce ayrı bir toplum var.
Evet.
O zaman biz o toplumlara ulaşabilmek için, o toplumların kültürünü anlayabilmek için, o toplumların derdini anlayabilmek için onların dilini öğrenmemiz gerekir. Bu bu ayrı bir şey, bu önemli ve bu ayrı bir şey.
Bu ayrı bir şey. Bu önemli. Evet.
Ama biz kendi çocuklarımıza, kendi gençlerimize yabancı dille eğitim yaptırmaya kalkıyorsak, yabancı dille düşündürmeye kalkıyorsak asıl sıkıntı budur. Yani biz kendimiz gibi düşünmeliyiz.
Hmm.
Kendi tarihimizden, kendi geçmişimizden, kendi kültürümüzden hareketle kendimiz gibi düşünerek ileriye doğru kendimize ait çözümler üretmemiz gerekir.
Yani burada şöyle mi anlıyoruz bunu? Yabancı dille eğitim bizim gençlerimizi kendi öz kültürümüzden koparıyor.
Kesinlikle. Biz buna inanıyoruz ve bunu görüyoruz. Yani bunu şöyle geriye dönüp baktığımız zaman Allah rahmet eylesin Nurettin Topçu'nun da karşı çıktığı bir şeydir.
Evet.
Yani yabancı dille eğitimi bir milletin kalbine saplanmış bir hançer olarak görüyor.
Bu kadar tehlikeli olur.
Bu kadar önemli, tehlikeli görüyor.
Evet.
Mesela e, Mehmet Kaplan'ın yazılarına baktığımız zaman profesör, işte edebiyatçı, onun da yani e, aynı şeyi söylediğini görüyoruz.
Evet.
Yani yabancı dille eğitimle yabancı dil eğitimi farklı şeyler.
Farklı şeyler. Bunu evet.
Ha, burada işte karşı çıktığımız şeylerden birisi de yabancı dil eğitiminde kullanılan argümanlardır. Malzemelerdir ve yabancı dil eğitiminin şeklidir. Burada da yabancı dil eğitimi yapılırken Türkiye'de senelerce e, dilinin eğitimi yapılan ya da öğretilmeye çalışılan toplumların kültürlerinin reklamı yapıldı.
Hmm.
Bunun empozisi yapıldı.
Burada kültür emperyalizmi var diyorsunuz, ona karşıyız diyorsunuz.
Kültür emperyalizmi. Tabii biz buna karşıyız.
Evet.
Bakın biz e, hiçbir yabancı dilin öğrenilmesine karşı değiliz. Bugün Türk dünyada en çok konuşulan, en yaygın olan yabancı dil, kabul edilen dilden en az konuşulana kadar gençler hangisini öğrenmek istiyorsa öğrensin, buna kolaylık sağlansın, buna fırsat verilsin. Ama insanlara bir yabancı dili, şu yabancı dili öğreneceksin diye insanların önüne Bir dayatma konmasın ve yabancı dili sanki kendi dilinden daha önemliymiş gibi insanların kafasında bir algı oluşturulmasın, bir düşünce oluşturulmasın.
Oluşturmasın. Peki e, Sayın Başkan, şimdi bir başka konu da dille ilgili e, sizin e, kültürel e, emperyalist boyutuna dikkat evet. çektiniz. Peki bu e, halihazırdaki mevcut yabancı dili öğretimiyle ilgili düşüncenize rapora yansıdı mı o? Yani
Onda, o da, o da yansıdı. Yani bugün işte yabancı, yabancı dil öğretilirken kültür emperyalizmine hizmet edilmesi bir yanlıştır. Bunu e, raporumuza yansıttık. İkincisi de Türkiye'de yabancı dil öğretilirken e, malzemeler, kitaplar dışarıdan ithal ediliyor çoğunlukla.
ithal ediliyor. Ona da karşısın. Peki ana sınıfından başlamasına
Buna da karşıyız. Ana sınıfından başlanması da yani bir reklamın sonucudur aslında. Kendi dilini, bakın kendi dilini iyi öğrenmemiş olan insana başka bir dili öğrettiğiniz zaman düşüncesini bozarsınız. Önce kendi dilini iyi öğrenecek, kendi dilinde iyi düşünmeyi, iyi konuşmayı öğrenecek. Ondan sonra o insan yabancı dil öğrendiği zaman kaç tane yabancı dil öğrenirse öğrensin. Bunda sorun çıkmaz.
problem yok. Evet.
Bunda problem çıkmaz. Ama önce kendisi olmayı öğretmemiz gerekir.
Kendisi olacak. Kendi. E peki
Bizim istediğimiz şu. Yani bu memleketin insanına önce kendisi olmayı öğretelim. Önce kendisinin varlığına güvenmeyi öğretelim. Yani biz kendimize bir güvenmeyi öğrenelim.
evet.
Yani e, bir yerde aklıma şu geliyor. Yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda rahmetli Erbakan Hoca'nın bana ne Amerika'dan deyişini aslında bizim kültürümüze de koymamız lazım. Sadece bir siyasi deyim olarak anlamamak lazım bunu.
Hmm.
Yani
Evet. Bunun eğitim boyutu da var diyorsunuz, öyle mi?
var tabii yani. Ben kendim olmayı öğreneyim.
Hmm.
Ben kendim olmayı öğreneyim. Ben kendi varlığıma güveneyim. Sonra ayağa kalktığım zaman kendi varlığıma güvenerek her şeyi yapabilirim.
Evet. Önce kendimiz olalım.
Kimle karşı? Tabii kimle karşılaşırsam karşılaşayım.
Evet.
Yani benim karşılaştığım insanın kimliğinin önemi yok. Ben kendime güvenebiliyorsam, karşımdaki insanın yani duruşundan etkilenip ezilmiyorsam, eğilmiyorsam, ben orada kendi varlığımı gerçek manada ortaya koyabiliyorsam ondan sonra sorun yok zaten. Bizim gençlerimize bunu öğretmemiz lazım.
Öğretmemizden. Peki e, şimdi ana sınıfından itibaren üniversiteye kadar e, herkese yabancı dil öğretilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu yanlış, bunu yanlış değerlendiriyoruz. Zaten raporumuzda bunu yazdık.
Hı.
Yani biz e, doğrusu bizce şu.
Peki doğrusu sizce nedir?
Liseye gelene kadar insanların önüne zorunlu yabancı dil dersi konmamalı.
Evet.
Lise seviyesine, yani orta öğretim seviyesine geldikten sonra yabancı dilin ne kadar önemli olduğunu, insanlara ne fayda getireceğini, tabii orta öğretim seviyesine gelene kadar öğrencinin iyi bir Türkçe ve kendi kültürünü iyi öğrenmiş olması gerekir.
Tabii iyi bir Türkçe öğrenecek diyorsunuz. Evet. Hı hı.
Sonra bu insanların içerisinde meslek seçerken yapacağı mesleğe göre, bu dünyadaki yaşayacağı hayata göre, kendi seçeceği hayatına göre öğrenmek istediği yabancı dili öğrenmesi için önüne fırsatlar koymak.
Ve şunu söylüyoruz biz, bir insan orta seviyede yabancı dili iyi çalışırsa altı ayda öğrenir. Diyelim ki bir yılda öğrenir. Bakın, bir yılda öğrenebileceği bir dil için biz ana sınıfından üniversiteyi bitirene kadar kaç yıl uğraştırıyoruz insanları? on beş on altı yıl uğraştırıyoruz, on yedi yıl uğraştırıyoruz. on yedi yıl her sene en az ikişer saat ders koyarak uğraştırıyoruz ve öğretemiyoruz. O zaman ya bu bir israftır.
Bu bir israftır diyorsunuz.
Bu zaman israfıdır, bu hayatın evet. israfıdır, bu imkanların israfıdır. O zaman biz bununla uğraşmayalım. Öğrenmek isteyen insana bunu öğretelim. Bakın, Fuat Sezgin rahmetli diyor ki ben on altı ayda Arapçayı kendi kendime öğrendim. Nasıl öğrendi?
on altı ayda.
on altı ayda. Nasıl öğrendi? on altı ayda kendisi elindeki bir Arapça tefsirden çalışarak ama günde on altı saat çalışarak. Hmm. He, şimdi biz insanlarımızı bakın demek ki on altı azmedince oluyor, isteyince oluyor.
Azmedilince oluyor diyorsunuz.
Bakın o da bakın doktora seviyesine gelene kadar öğrenmemişti. Doktora seviyesine geldikten sonra öğrenme mecburiyeti olduğunu öğrendiği zaman, anladığı zaman, ihtiyaç duyduğu zaman öğren. Bakın.
Hmm, dil ihtiyaç duyulunca öğreniliyor diyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet.
İhtiyaç duyduğu zaman insan dili öğrenir. İhtiyaç duymasa insana dili öğretemezsiniz. Zorla insana dil öğretilmez. Bu mümkün değil. Biz ihtiyaç olan, ihtiyaç duyan insana yabancı dili, hangi yabancı dili öğrenmek istiyorsa onu öğretmeni, öğrenmesi için imkanları sunalım, kolaylaştıralım ve öğrensin.
Öğrensinler. Ee, evet, peki.
Mesela bu.
Başka var mıydı faaliyetler arasında? Ee, onu da şey yapalım.
Yani bunun dışında tabii var. Bak burada mesela şimdi benim elimde çok bakınca ince fakat üç tane ayrı raporu içeren bir şey daha var.
Hı. Evet, evet. Nedir onlar hocam? Böyle bir ek.
Bunların birisi öğretmenlik meslek kanunu.
Evet.
Bugün Türkiye'de öğretmenlik öğretmenlik meslek kabul edilmiyor.
Olmayan, öğretmenlerin beklediği, öğretmenlerin beklediği kanunla ilgili önerinizi.
Bakın. Meti en önemli mesele.
Evet.
Öğretmenlerin şu andaki en önemli meselelerden birisi. Çünkü öğretmenlik şu anda bir meslek olarak görülmüyor net bir şekilde.
Tamam.
Ya öğretmenlik bir memurluk olarak görülüyor.
Bir, bunu öne, evet.
İkincisi öğretmen yetiştirme ve yeterlilikleriyle ilgili bir çalışmamız oldu.
Hmm.
Onu da raporlaştırdık.
Öyle, evet.
Öğretmen yetiştirmenin eksikleri ve öğretmen yeterlilikleri.
Evet.
Üçüncüsü de geçen yıl yayınlanan e, orta öğretimin yeniden yapılandırılmasıyla ilgili oradaki eksikleri ortaya koyan ve çözümleri öneren bir çalışmaydı.
Evet, ona ait dile getirdiniz.